Mevsim seçiniz. İlkbahar mevsimini oluşturalım.
Yeniden denemelisin.
Ağaç,
Yeniden denemelisin. Yeniden denemelisin.
Yenisin.
Yeniden denemelisin.
Ev, bulut,
Yeniden denemelisin.
çocuk. Aferin. Mevsim seçiniz. Yaz mevsimini oluşturalım. Ağaç, ev,
Yeniden denemelisin.
bulut, çocuk. Aferin.
Yeniden denemelisin.
Mevsim seçiniz. Sonbahar mevsimini oluşturalım. Ağaç,
Yeniden denemelisin.
ev,
Yeniden denemelisin. Yeniden denemelisin. Yeniden denemelisin.
bulut,
Yeniden denemelisin.
çocuk. Aferin.
Yeniden denemelisin.
Mevsim seçiniz. Kış mevsimini oluşturalım. Ağaç,
Yeniden denemelisin.
ev.
Yeniden denemelisin.
Bulut.
Yeniden denemelisin.
Sin.
Yeniden denemelisin.
Çocuk. Aferin.
Yeniden denemelisin.
Mevsim seçiniz.